Önce hepimizin çok iyi bildiği bir bilgiyle başlayalım. Özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır, yapım ekleri ayrılmaz. Bunda bir sorun yok. Bunda hepimiz hemfikiriz. Özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır, yapım ekleri ayrılmaz. Yapım ekinden sonra gelen çekim eki de ayrılmaz. İşte burası önemli. Özel isme gelen yapım ekinden sonraki çekim eki ayrılmaz. Bu ne demek? Bu şu demek. Türk kelimesinden Türkçe türemiş mi? Evet. O zaman Türkçenin dediğimde nini de ayıramam. Ya da İstanbul kelimesinde İstanbullu olmuş, türemiş mi? Evet. O zaman o yapım eki, onu ayıramıyorum. Lu'da sorun yok. Lu'dan sonra gelen lar ekini de ayıramam. İstanbullular tamamı bitişik yazılır. O zaman sadece özel isimlere gelen yapım eklerinin ayrılmayıp çekim eklerinin ayrıldığını bilmekle kalmıyoruz. Yapım ekinden sonra gelen çekim ekinin de ayrılmadığını bir köşeye yazıyoruz.